Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çoktandır video çekemedim. Çok yoğun bir bayram geçti arkadaşlar. Daha doğrusu genelde hep yoğun geçer bizim bayramlar burada. Bu arada geçmiş bayramınız da mübarek olsun. Rabbim sağlıkla, mutlulukla, huzurla daha nice bayramlar nasip etsin herkese inşallah, sevdikleriyle beraber. Bayram yoğun geçti arkadaşlar. Bayramdan sonra da yine işlerim bitemedi. Dün de biraz yine küçük fidelerle falan uğraştım. İşte gloxinya'dır, menekşedir. Biraz büyüyenleri şaşırtma amaçlı hem de biraz daha farklı saksıya falan aldım. İnanın ne çiçek işlerim bitiyor ne ev işlerim bitiyor. O yüzden de böyle bir koşturmadır gidiyor bakalım. Rabbim sağlık sıhhat versin de arkadaşlar. Bugün de dikenler taclarına daha önceki bir videomda söylemiştim arkadaşlar. Yanmış hayvan gübresi aldığımı. Bunu ilaçladım. Bayağı bir ilaç yaptım. İlaçla da karıştırdım. Bakalım inşallah kurt falan bir şey oluşmaz arkadaşlar saksılarda. İlaçlamasını yaptım ama tabii ki bilemiyorum yine de. Şimdi bunlarda ben bunları daha doğrusu yaz sonu gibi almıştım arkadaşlar, sonbaharda falan. O yüzden saksı değişimleri yapmayacağım. Sadece bu gübreden hepsini topraklarına koymak istiyorum. İşte ikişer kaşık falan. O şekilde. Bu arada açan millilerimden de göstereyim sizlere. Açtıklarında da gerçekten muhteşem oluyorlar arkadaşlar. Bir kısmı burada kaldı. Bir kısmını diğer açık balkona götürdüm. Aslında havalarda soğuk ama vallahi yine de iyi gibiler. Bakalım maşallah diyeyim de herhangi bir şey de olmasın inşallah. Açık balkonda da tomurcuklananlar var arkadaşlar. Aslında <clears throat> Kayseri soğuk gidiyor ama yine de bakalım, duruyorlar orada. Şu şekilde bu satışta arkadaşlar. Satışta olanları da söyleyeyim. Şu şekilde harika bir milli. Özel türlerden arkadaşlar. Tayland millisi bu. Şu şekilde şöyle yeni tomurcukları. Bakar mısınız güzelliğe, maşallah top top. Çok fazla sayıda. Diğer bir hayli de tomurcuklanacak bakın.
Maşallah. <clears throat> Böyle büyük anaç şeklinde. Bu satışta arkadaşlar. Yine bu satışta ama bunu da hemen satar mıyım bilemiyorum. Çünkü bu çok koyu bir kırmızı. Kenarları biyeli olan fakat tam burada Kayseri'de maalesef soğuk gidiyor arkadaşlar. Çok fazla güneş göremediğinden tam rengini alamadı bir türlü. Şu anda pembe gibi duruyor ama çok koyu bir kırmızı bu. Ve çiçekleri o kadar büyük ki bakar mısınız? Bir tane çiçeği bir avuç içi kadar. Çok büyük bunun çiçekleri. Belki rengi oturunca bunu da satışa koyarım. Tekrar bunun da öyle tomurcuklar falan geliyor. Şu henüz açmadı ama tomurcukları var. Yine şu koyu bir kırmızı arkadaşlar. Ekranda çok daha açık çıkıyor şu anda. Böyle. Bunlar hep özel türler. Bu lale sardunya nereden çıktı? Lale denen arkadaşlar. Dikenler tacının. Bakın böyle lale şeklinde açıyor. Top top bu da. Şu şekilde. Henüz yeni yeni açmaya başladı arkadaşlar. Bu açtığı zaman yaprakları gözükmüyor. Çok yoğun çiçekli oluyor. İlk önce böyle daha küçük gibi oluyor çiçekleri. Sonra şu şekilde daha büyüyor. Bu da aynı şekilde çok koyu bir kırmızı ama açık çıkıyor. Bu satışta değil arkadaşlar. Bunu o kadar zor buldum ki. Yani bir yaz boyu bunu takip ettim inanın. Herkeste olmuyor çünkü bu özel tür. Çok da pahalıya aldığım bir tür bu. Yine böyle. Yine bu da çok koyu kırmızıydı arkadaşlar ama bakın güneş göremediğinden böyle. Bakalım tam olarak ne renk kalacak ama koyu kırmızıydı aldığımda. Üstünde birkaç çiçeği vardı çünkü bunun. Yine şöyle bir türüm satışta. Bu da çok güzel. Renk harika. Bakar mısınız güzelliğe? Bu da satışa koyabilirim. Bakalım. Yine şuradakini bekliyorum merakla. Şurada bir tane daha var. Bunda henüz hiç tomurcuk yok galiba ama yakında inşallah bu da açar. Gelişimleri güzel gidiyor maşallah arkadaşlar. Şimdi bir de gübreleyeyim. İnşallah bakalım gübrenin de faydası olursa. Bu da Tayland millisi arkadaşlar ama çiçekleri daha küçük ve çok yoğun açıyor top top. Bu da çok koyu kırmızı.
Ekranda şu anda çok daha açık çıkıyor. Bu da böyle. Bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Hiç çiçeksiz de kalmıyor arkadaşlar. Bu aralıksız devamlı bu şekilde çiçek açıyor. Şimdi topraklarına bunların bu şekilde şöyle böyle iki kürek gibi minnacık, zaten bu kürek bir kaşık kadar falan olur. Şu şekilde arkadaşlar, bunun saksı çok büyük. Bir tane daha karıştırayım. Herhalde yakmaz. İlk defa kullanıyorum ben de bu yanmış hayvan gübresini. İnşallah fayda eder. Faydasını görürüm. Bakalım. Daha önce solucan gübresi kullanıyordum arkadaşlar. Milliler gerçekten solucan gübresini çok fazla seviyorlar. Yine solucan gübresi de siparişi verdim. Perlit kalmamıştı. Perlitle beraber. Şöyle hem bir toprak havalanmış olsun. Bakalım. Bunu ilk defa kullanacağım. Çok merak ediyordum bu yanmış hayvan gübresini arkadaşlar. İnşallah faydası olur. Bunların da böyle boşluklarına ne bulursam bu şekilde diziyorum. İnanın artık yersizlikten bakar mısınız, böyle saksının boş yerlerinde onlarla dolduruyorum. <laughs> Şunun da toprak çok aslında ama yine de şöyle birazcık karıştırayım bakayım. Birçok yerde havalar ısındı galiba. Gayet güzel sıcak galiba ama Kayseri'de hala soğuk arkadaşlar. Soğuk gidiyor. Şu şekilde. Şimdi atayım. Sardunyalarıma da koyacağım arkadaşlar. Onları da aynı şekilde saksı değişimi hiç yapmayı düşünmüyorum. Zaten aşırı bir yoğunluk var. Daha hala gloxinia tohumlarından yetiştirdiğim fidelerden bayağı bir şaşırtma yapmıştım. Hala tekrar büyüyenler oldu birazcık. Onları bir yeniden şaşırtma yapmam gerekiyor. İşte böyle arkadaşlar, inanın iş hiç bitmiyor. Çiçek ve çiçek çeşitlerim de çok olduğu için Bunların da tabii ki hepsi işte genelde hepiniz de biliyorsunuz. Bakım istiyor, ilgi istiyor. Özellikle ilkbahar bakımları. Böyle arkadaşlar şu sardunyamı da göstereyim. Maşallah. Güzelleşmeye başladı. Yine şuradaki sardunyam. Bakar mısınız arkadaşlar? Harika maşallah. Gül sardunya. Bu da aynı şekilde çok güzel, çok tatlı bir kırmızısı var. Şöyle bu tüm açmaya başladı artık. Üstü tüm çiçekleriyle doldu. Yine burada tomurcukta olan bir sardunyam var. Ama tabii ki arkadaşlar sardunyalarda aynı şekilde yani güneş istiyorlar. Biraz güneş görmeleri gerekiyor açabilmeleri için. Bakalım, ben de dört gözle bekliyorum. Çünkü birçoğunu da sonbahar gibi almıştım. Çiçekleri yoktu. Zaten özel sardunyaları aldığınızda inanın 5 santim oluyor olmuyor. O kadar minnacık bir fide geliyor. Yani ancak işte kış boyunca büyümelerini bekliyorsunuz. Şimdi bakalım inşallah açmaya başlarlarsa ben de çok sevineceğim. Hepsini de dört gözle bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videom da bu kadar olsun. Ben gübrelemeye devam edeceğim. Bura kapalı balkonum. Buradaki tüm çiçeklerimin diplerini gübreden vereceğim. Sukulentleri de hem bir şaşırtma gibi olsun hem onları da tekrar saksılarından çıkarıp topraklarını gübreleyip o şekilde yeniden dikeceğim. Yani inanın işim o kadar çok ki. Allah kolaylık versin hepimize de bana da. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın inşallah.